Ve Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, her yere giden bir yol vardır. Cennetin yolu da ilimden geçiyor yani. İlme çok önem verin yani. Çünkü şahsen cehaletten daha beter bir şey görmedim yani hayatta. Çünkü cahil adam saat deyince bir şey anlar. Alim adam o saatin içindeki 60 dakikayı, 3600 saniyeyi, 220 bin saniyeyi de görür. Aradaki fark bu kadar büyük yani. İlle ilim, ille ilim, ille ilim yani. Bunu Allah Teala Hazretleri hiçbir cahile evliya etmemiş. Yani evliya edecek evvel ilim verir, ondan sonra evliya eder. Tövbeyi çok yapmamız lazım.
Ya bu sabah TGRT programında da şey diyor yani, Estağfirullah'ın çok dile getirilmesini, hatta onu söyleyenin hadis-i şerif olduğunu söyledi. Tam olarak ondan ama da Allah Teala cehenneme atmazmış yani Estağfirullah 80 üzerinde. Böyle bir hadis-i şerif tam olarak aklımda kalmadı.
Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh derse haktan kaçsa bile diyor Efendimiz günahları affedilir yani. Bunlara devam etmek lazım. Çünkü sermayemiz azalıyor yani. Her verdiğimiz nefes, boşa nefes harcamamak gerekiyor. O nefeslerin kıymetini bilmek gerekiyor. Çünkü yarın bir gün gelecek ebedi hayat başladığı zaman bakacaksın ki çok insanlar ne kadar lüküs yerlere, çünkü oranın yapısı bura gibi değil. Altından yapılı binalar, ebedi bir saltanat. Çünkü Allah Teala bir damla sudan bir insan yaratan Allah Teala Hazretleri her şeyi yapmaya kadir olduğundan oradan sonsuz ve geniş yerler verecek yani. Öyle güzellikler verecek ki akla hayala gelmeyecek kadar güzel. Ebedi olan. Öbür tarafta biri de ebediye azap çekecek yani. Bunun ikisinin dışında yeri yoktur yani. Her gün bu sevkiyat oluyor yani. İşte normal olarak 1,5 milyon insan ölüyor. Antep'e düşen sayı normalde 50 tabi yene işini Rabbimiz bilir. İşte gidiyor bunlar yani. Bu gidenler ya oraya gidiyor ya oraya gidiyor. Başka bir yer yok yani gidecek. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani buraya eğlence olsun diye, vakit öldürek diye gelmiyoruz yani. Buraya gelmemizin amacı. Yalnız da hiçbirimiz kendi kendini kurtarırım zannetmesin. Yani bu büyük bir felaket yani.
Ne kendim kurtarabilirim ne Resul kurtarabilirsiniz. Çünkü cemaatten ayrılan cehenneme gider diye haber vermiş Muhammed Aleyhisselam. Bir ve beraberlikte kurtuluşumuz bundayım. Bıyıksız herifler de gene tövbe istiğfar eylesin, bıyıklarını bıraksın. Tövbe edin. Tövbe edin. Hafize almayın. Hafize almayın. Vallahi şu dünyanın her zerresi kadar kainat olsa bunun hepsini de verek deseler, ben gönlümle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin reddettiğini almam. Hayret edin, ne olur ki size böyle gevşek davranıyorsunuz. Öldüğümüzü farz et, şimdiye kadar öldüğümüzdür. Muhammed Aleyhisselam da bizden değil diyor, bu yeni gaz ya. Cehennemi boyladınız, kim kurtaracak sizi? Var mı bir güvenceniz? Varsa bir senediniz gösterin, yine bize bir senet, size senet de biz alalım. Var mı? Pek vara da benzemiyor. Var olsa hemen size çıkarır dedi. Daha meydana şöyle senedim var. Nerede? Bunlara dikkat edin yani, öyle yapmayın. Yapmayın öyle. Onları yapmayın. Fakat peşinden beni vursanız öldürseniz kanım helal olsun. Yani iki dava işe iddia etmem Allah'ım şahittir. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine karşı saygılı olun. Çünkü o kendiliğinden bir şey söylememiş. O numunedir yani. Rabbimiz bize numune göndermiş.
Bıyığı bırakınca kadına da benzememiş oluyor. Hocam bir hadis daha var bu konuda. Kendini diyor kadına benzeten erkeğe, bir de kendini erkeğe benzeten kadına lanet etsin. Lanet etmiş yani. Giyim, kuşam, saç, sakal şekilde yani.
Sonra hani çıkan bizlere de bulaştırmaya çalıştılar yani. Bizimkiler de şeytan da biraz süslü müslü gösterince erkekliğini kaybettiğinin farkında değil, daha güzel bir erkek oldu belli. Yok oğlum yok, ona kalma. Sen soğan erkeği olursun. Erkeğin bıyığı olur. Sen ben davasına düşünce parça bölük oluyor. Sen diyorsun bir etti. Ben diyorum bir etti. Biz deyince bu birler gitti. Hamlık yetti yani. Biz diyebilmek gerekiyor yani. Yine bir bütün teşkil etti yani. Yoksa parça parça oluyor mu? O zaman mağlup olmaya mahkumuz yani.
Din işinde de böyle, dünya işinde de böyle. Mesela her birimizin kendine göre bildiği var mesela. Bak İbrahim söyledi, mesela Mehmet söyledi. Bunları bilmiyorduk. Bunları öğrenmiş olduk. İlave oldu. Birbirine katkı sağladı. Çünkü her şeyin tümü Allah Teala Hazretlerine aittir. Her bilmene de bilsen bir bilene ihtiyacın var. Yani çünkü kul kuldan kul Allah'tan. Yani. Ne zaman kendini beğenirse insan orada lanetli olur. Ne zaman kendini beğenmezse geri rahmete yönlü dönür. Çünkü Allah Teala'nın kanunudur. Asansör melekleri vardı ya. Asansör melekleri ne yapıyordu? 7 kat göğün üstünde görevli, 7 kat yerin altında görevli. Bunlardan her insana iki melaike Allah Teala müekkel kılmıştır. O yerin altındakine kendini beğendikçe çek alçalt diye. O göğün üstündekine kendini beğenmedikçe, tevazu ettikçe çek şereflendi diye. Görevlendirmiş bunlar Cenab-ı Hak. Ve kendini beğeneni hiç kimse beğenmez. Yani. Zaten kendini beğenen de hiç kimseyi beğenmez. Bu orantılı yani. Bu da kulluğa yakışmaz. Bu Allah Teala Hazretleri de buyuruyor. Diyor ki, azamet ve kibriya benim sıfatımdır. Kim bunda ortak olmaya kalkarsa hiç acımadan ona azap eder. Ve bütün kafirlerin şeyi de buradan geliyor. Azabı buradan geliyor. Yani. Çünkü <clears throat> kafirler hep kendilerini beğendiler. Yani.